Ülkemizin uzaydaki aktif sekizinci uydusu olarak Turksat beş B'yi semalardaki yolculuğuna uğurladık.
Two, one, zero. Ignition.
Böylece son bir yılda uzaya iki uydu fırlatan bir ülke haline geldik. Turksat beş B karasal olarak ulaştırılması mümkün olmayan hava, deniz, kara, internet ve iletişim altyapısına kesintisiz erişimi sağlayarak Orta Doğu'dan Güney Afrika'ya kadar geniş bir alana hizmet verecektir. İşte Türkiye bu. Modern Türkiye bu. Türkiye ne patinaj yapıyor, ne geriliyor, tam tersine sürekli yeni ataklarla hedeflerine doğru ilerliyor.